Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir airdrop videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, KCEX borsasından çok güzel bir airdrop var. Daha önce videolarda bahsettim. KCEX airdroplara devam edecektir. Yeni bir borsa olduğu için arkadaşlar bol bol dağıtacaktır bu arkadaşlar. Şimdi bizim referans linkimize özel bir kampanya var. Daha doğrusu atıyorum kollara özel bu arkadaşlar. Belirli kişilere özel bir etkinlik sayfası olacak. Bizim etkinlik sayfamız burada. Burada 2 saat sonra başlayacak. Ben videoyu attığımda burada etkinliğe kaydolun. Aktif hale gelecek. Burada etkinlik başladıktan sonra siz bu etkinliğe kaydol butonuna tıklıyorsunuz. Kaydolduktan sonra 30 dolarlık bir bonus alıyorsunuz. Kaydoluyorsunuz arkadaşlar. 30 dolarlık bir bonus. Hesap bilgilerinizi tamamladığınız zaman 20 dolar alıyorsunuz. 50 dolar arkadaşlar cepte. Yatırımsız 50 dolar. Dikkat edin. Yatırımsız 50 dolar bonus cepte. Bu bonusta sadece işlem açabilirsiniz borsada. Örnek veriyorum, 50 dolarlık bonusum var. Bonusta herhangi bir X şartı yok. Para kazanan arkadaşlar da bu bonuslardan özelden bana yazsın. Onu da paylaşalım. Yani 50 dolarla atıyorum 50x'lik işlem açtın. Direkt %2 arttı. 100 dolar kârdasın. O 100 dolar senin oluyor. Para yatırma görevini tamamlayın, 10 dolar kazanın. Spot ve vadeli işlemler görevini tamamlayın, 20 dolar kazanın. Bunlar basit görevler. Yeni ve mevcut kullanıcılar için ek etkinlik de şudur. Şimdi burada 100 dolara 5 dolar, 500 dolara 10 dolar, 1000 dolara 20 dolar bonus veriyor. Bu para yatırma bonusu ek. Burada vadeli işlem bonusu var. Arkadaşlar 50 milyon dolar vadeli işlem hacmi yapanlar 3000 dolar bonus. Burada 500 bin dolarlık işlem hacmi yaparsanız da 50 dolar bonus alacaksınız. Yani burada gördüğünüz listedeki bonusları kazanmak istiyorsanız bu işlem hacmini yapmanız gerekiyor. Bitmedi. Vadeli işlem hacmi 200 bin USDT'yi aşan tüm kullanıcılar 8888 dolarlık gerçek USDT ödülünü paylaşmaya hak kazanacak. Bunu muhtemelen işlem hacminin yüksekliğine göre dağıtacaklardır. Buradan alacağınız miktarı net bilmiyorum. Burada etkinlik kurallarında yalnızca belirli bir kol davet koduyla katılan yeni ve mevcut kullanıcılar. Daha önce benim davet kodumla katıldıysanız etkinliğe kaydol butonuna tıklayıp buradan ödülleri toplayabilirsiniz. Etkinlik arkadaşlar, etkinlikle alakalı KYC tamamlamanız gerekiyor. Etkinlik risk kontrol mekanizması var. Bakın bu şudur. Aynı IP adresi üzerinden iki farklı hesabınız varsa 3 hesap falan açmaya çalışırsanız ödül alamazsınız arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Tüm etkinlik bonusları etkinlik sona erdikten sonrası 3 iş günü içinde de verilecektir diyor. Gayet basit arkadaşlar. KCEX'in ana sayfaya geldiğiniz zaman da burada farklı etkinlikleri görebilirsiniz. Aldığınız bonusu vadeli işlemlere geliyorsunuz arkadaşlar. Örnek verelim.
Vadeli işlemlere geldin. İşte Bitcoin'e ben ne yapacağım? Bitcoin'e işte elimdekiyle beraber şöyle geldim. Bitcoin'e ben 50x long açacağım. Onaylıyorsunuz ve buradan long veya short işlem açabiliyorsunuz. Kullanımı gerçekten borsanın basit. Videoyu fazla uzatmayacağım. Sizden ricam kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.